Merhaba arkadaşlar, bu videoda mouse'a tıkladığımız zaman karakterin o konuma doğru hareket etmesini sağlayacağız ve aynı zamanda Free Look kamera ile etrafımıza görebildiğimiz bir kamera eklemiş olacağız. Bizim daha önceki eklediğimiz kamerayla sağa sola bakamıyorduk. Bu kamerada ise sağa sola, yukarı aşağı bu şekilde hareket etmemiz mümkün. Videoya geçelim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bu kamera ayarlarımızı yapacağız. Kamera sabitleyicisini tıklayalım. Ee, buradan delete diyelim. Bunu kay-, silelim öncelikle. Ondan sonra e, bu asset kısmından import package e, kamera kamerası yazıyor burada. Kamera ayarlarını yükleyelim. Burada zaten e, prefabları, scriptleri falan seçili halde. Bakalım neler var. Free look kamera var. Handheld kamera var. İşte multipurpose kamera falan. Bunların hepsi seçili olsun. Import edelim. Duruma göre değiştirebiliriz. E, şimdiki yapacağımız ayarlar e, illaki böyle olsun diye bir şey yok. E, şöyle bir kamera kullanalım. İşte e, farklı kameramız biraz daha farklı olsun gibi yorumları yazarsanız, hani şimdi mesela göstereyim şunu nasıl yükleyeceğimizi. Free look kamera e, rig diyor burada. Bunu attığımız zaman şöyle aynı şekilde bizim kendi yaptığımızdaki gibi pivot pivot noktası onun e, merkezinden alıyor. E, main kamera var. Bunu e, direkt şurada tag'de ekli ana kamera olarak alıyor. E, bu, buradan öncelikle bir e, assetlere gelelim. Scripts'leri üstüne atacağız. Mesela free look kamera rig diyor. E, bu kamera sabitleyici e, diye bir obje oluşturmuştuk ya, aynı şey. O yüzden bunun üstüne kamera takibi atacağız. Yukarıdan kamerayı e, karaktere göre algılayıp takip edecek. Zaten biz e, player'ın üstüne şöyle bir player tag'i eklediğimiz için e, Unity'deki e, normal, yani daha doğrusu standart kamera assetlerinde de bu player tag'li e, karakteri takip eder. Ona dikkat edin. Zaten eski videoları izlediyseniz aynı şekilde yapmışsınızdır. Şu e, Free Look kamera rig'in üstüne kamera takibi attım. Bundan sonra main kameranın üstüne de şurada kamera raycaster var. Bu bizim zemin ayarlarımızdı. Bir de test objem var. E, tıkladığım zeminin e, ne olduğunu, layer'ını belirliyordu bana. Şimdi başlatalım.
Şunu bir tam ekran yapayım. Bu şekilde Free Look kamera adından da anlaşılacağı gibi sağa sola bakmamızı, işte yukarı aşağı bakmamızı sağlıyor. R P G oyunlarda genelde e, bu tarz bir kamera kullanılıyor. O yüzden hani bizim bunu kullanmamız mantıklı. İsterseniz e, şöyle bir kamera kullanın gibi. Mesela benim burada sevmediğim çok fazla altlara inmesi, kombatlarda sıkıntı yaratabilmesi. Mesela sadece e, dersiniz ki işte e, sağ tıklayarak dönebildiğimiz bir kamera olsun. Kafamız karışmasın işte gibi yorumları yazabilirsiniz. En çok hangisini yorum gelirse ona göre kamerayı değiştiririz. E, çok zor bir şey işlemde değil zaten. Böyle en azından e, haritayı yeni yaptık. Etrafımızı görebildiğimiz bir kamera daha kullanışlı olacaktır en azından canavarlar falan nerede olduğunu, slotları falan e, bakmamızı sağlar. Bu şekilde kalsın. Şimdi durduralım. E, karakterimizin e, mouse'la tıkladığımızdaki hareketini yapacağız. Benim karakterim neredeymiş? Şöyle içlerde bir yerdeymiş. Şunu böyle biraz büyüteyim. Çok fazla içlerde kalmış. Şunu birazcık şöyle sürükledim. Bir tane script oluşturacağım. Hatta scriptlerin içine şöyle bir klasör oluşturayım da ileride rahat edelim. Player ile ilgili. Şunlar da mesela kamera ile ilgili. Ya da onların üstüne attık. Böyle kalsın şimdilik. Player'ın içine gireyim. Create diyeyim. C Sharp script. Player e, movements dedim. E, bu mouse'la tıkladığımızda e, hareket etmesini sağlayacak. E, şu anda tabii yürüme hareketi olarak yapacağız. Ondan sonrasında koşmaya çevireceğiz. Şu an e, biraz şurada kodlamalar da karışık. E, nasıl göstereyim? Player'ıma tıklamışım zaten. Third person karakter e, kontrol orada. Bu hareket algılamaları falan bayağı karışıktı. O yüzden şimdilik e, bu sadece yürüme olarak yapalım. Devamında onu da değiştiririz. Şimdi bu player'a tıkladık. Player movement'ı üstüne atacağım. Ya da buradan add component diyeceğim.
E, player movements'ı üstüne attım. Ondan sonra kodlamaya geçelim. Buraya using e, Unity Standard Asset diyeceğiz. Characters diyeceğiz. E, third person'ı kullanacağız. Biz zaten third person karakterini almıştık. Alt tarafa şöyle bir köşeli parantez açıp require component e, type of diyorum. Buraya da yine e, third person karakter yazıyorum. Bu alt tarafa da tanımlamalarımı yapacağım. Şöyle e, third person karakter e, my karakter diyeceğim ona. Ondan sonra kamera raycaster'ımı tan tanımlayacağım. Şöyle kamera raycaster küçük olarak yazacağız. Ondan sonra bir tane e, vektör üç tanımlayacağım. Current e, click target, yani tıkladığım hedef olacak. Ondan sonra oyun başladığında bunları algılaması lazım. E, küçük olarak ben bunu büyük yazmışım. E, küçük yazmam lazım. Küçük olarak kamera raycaster neye eşit? Şöyle kamera main e, get component kamera raycaster diyeceğiz buna. Az önce de zaten e, kamera raycaster'ı main kameranın üstüne atmıştık. E, ondan sonra m nokta karakter m alt tire karakter ne eşit? E, get component yani get component'ten sonra böyle yazmamız lazım. E, neydi onun adı? E, third person karakter. Son bir tane kaldı. E, current click target. Şu C'sini küçük yazalım. Current click target neymiş? Transform nokta position. Yani karakterimizin pozisyonu. Bu alt tarafa geçeceğiz. E, update'i şöyle bir fixed update olarak yazalım. Alt taraftan if diyeceğiz. E, get Tabi get mouse button kullanmamız için input. Burada e, bütün girdiler var arkadaşlar. Mesela get mouse button, e, get mouse button down. Sadece mouse tıklandığında, e, mouse tıklanıp e, yukarı gittiğinde işte e, input klavye tuşları da bu şekilde olması lazım. E, K miydi? Get key down mesela klavye tuşlarını bu şekilde algılayabiliyoruz. Input e, get mouse button olarak yazacağım ben buna. Butonum da sıfır olacak. E, mouse'un mouse'un sol tuşuna tıklandığı zaman ne olsun? E, fonksiyonunu buraya yazacağız. Buraya print diyeceğim. Ondan sonra e, tıklanan obje, şuraya geleyim. Yan tarafına artı diyeceğim. Şöyle küçük harflerle kamera raycaster nokta hit nokta collider nokta game object name diyeceğim ve to string diyeceğim. Burada kapatacağım. E bu ne oldu şimdi? E, mouse tıklandığında tıklanan objenin adını vermesini sağladı. Kamera raycaster'ıma girdim. E, hit fonksiyonuna girdim. E, tıklanan objenin collider'ı, o evlere falan collider'ları bu yüzden de eklemiştik. E, mesela hem içinden giremememizi sağlıyor, evin içine girmememizi sağlıyor, hem de tıkladığımızda işte objenin e, şeyini, ismini buradan alabiliyoruz. İsim dediğimiz tabi bizim eklediğimiz özel layer. E, biz ne hangi layer eklemiştik? Yürünebilir, bir de canavar layer eklemiştik sanırım. Onu da zaten bir düzenleme yapacağız. Ondan sonra current click target eşittir e, kamera raycaster nokta hit nokta point diyeceğim. Tabi bunu büyük yazdığım için mi olmadı? Aynen büyük, e, şuradakini bu şekilde almışız. Küçük olarak aldık. Ondan sonra asıl koda geldik arkadaşlar. Burası çok basit ama önemli bir kısım. E, şöyle benim yazacağım kod e, m alt tire karakter nokta move.
Şimdi bu hareketi e, nasıl yaptıracağım? Şöyle bir parantez açacağım. <clears throat> Pardon. E, current click target diyeceğim. E, bununla yani bu hangi kısım? Tıkladığımız kısım. İkinci kısım olarak e, biz ne yazmıştık? Bunu e, player objesinin üstüne atacağımıza göre direkt e, transform nokta position diyebiliriz. Yani tıkladığım objeyle tıkladığım objenin target ile konumuyla, hatta şöyle e, tıkladığım bir obje var. E, bunun transform nokta position'ı var. E, transform position nereden alıyorum? E, kamera raycaster ayarlarından, işte o piksel ayarlarından hit nokta points, daha önce zaten kamera raycaster anlatmıştık. E, oradan piksel ayarlarından mouse'un tıkladığının haritaya uyarlaması pozisyonu hangisi oluyor? O da current click target olarak burada kısaca tanımladık. Ondan sonra transform position'ın zaten benim karakterimin olduğu e, kısım. O şekilde ondan onu çıkartıp o noktaya hareket et diyoruz. Basit bir kod ama e, şöyle bir inceliği de var. Mesela biz e, bunu if fonksiyonunun içine yazmadık. Eğer ki if fonksiyonunun içine yazsaydım e, sadece e, mouse'a tıklandığında hareket edecek. Bunu da kullanabilirsiniz. Ama şu an ne oldu? E, input'tan mouse'a tıkladığım zaman target'im tıkladığım konum olarak algılandı. Yani tıkladığım konum değişti. Ondan sonra fixed update'de sürekli güncellenen bir fonksiyon olduğu için e, sürekli boyunca şu current click target nereye tıklandıysa oraya doğru hareket eder. Bu şekilde bir komut oldu. E, bunu bir kere algılar. E, bunu e, algıladığı yere gidene kadar sürekli o işlemi yaptırır yani. O yüzden if fonksiyonun dışına yaptık. E, bunu kaydedip oyuna geçelim. E, bir başlatalım bakalım. Tabii başlatmadan önce şöyle bir son ayar yapmamız lazım. E, bizim zeminimiz neredeymiş? Terrain. Terrain'in e, layer'ını e, zemin olarak değiştirin arkadaşlar. Ondan sonra başlattım. Şöyle tıkladığım zaman e, yürüyerek hareket etmeye başladı.
Bu şekilde V A S D ile de aynı şekilde hareket edebiliyorum. E, bu mouse'un hareketini aynı şekilde koşma olarak ayarlayacağım büyük ihtimalle. Onu da bir dahaki videolarda anlatırız. Bu videoluk buraya kadar arkadaşlar. E, ne yaptık? Kamera ayarları ve e, mouse hareketi yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı ve videoya beğeni atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin.